PoE 2 Item Modifier rehberine hoş geldiniz. Bugün sizlere craft yapabilmeniz için, craft mekaniklerini, temellerini öğretmek için PoE 2'deki Item Modifier'ı anlatmaya çalışacağım. Bu videoyu izlemeniz size Item Modifier'ın yani craft'ın temellerini öğretecektir. Bunu yeni oyuncular için anlatıyorum. Eğer tecrübeliyseniz videoyu şimdi kapatabilirsiniz. Bu videoyu izledikten sonra item craftlamanın temelini öğreneceksiniz. İlk önce yani çok fazla terminolojiye girmeyeceğim, çok fazla detaya girmeyeceğim. Sadece temellerini anlatacağım. İlk önce base ne demek ondan anlatayım. Base yani base diye yazılıyor. Base dediğimiz şey normal rarity olarak genelde, yani genelde normal rarity olarak kabul edilebilir. Yani bir giyilebilir bütün eşyalara base eşya denilebilir ve bütün giyilebilir eşyalar aynı zamanda da craftlanabilir eşyalar. Yani craftlanabilir eşyalar giyilebilir eşyadır. Ama bir istisna var. Unique itemlara base item denmiyor. Bunu unutmayın. Peki modifiers ne demek? Modifiers kısaca mods diye adlandırılır. Bazıları affix de diyor, bazıları stat da diyor. Modifier dediğimiz şey bu, mesela şu anda topaz ring görüyorsunuz. Bu topaz ringin içinde gördüğünüz işte adds to maviyle gördüğünüz özellikler bu eşyanın modifier'ı, modifiers'ları, affix'leri, stats'ları diyebiliriz. Modifier'lar iki gruba ayrılıyor. Bir tanesi implicit modifier, diğeri explicit modifier diye ayrılıyor. Implicit modifier dediğimiz şeyler itemlara, çoğu itemlara, hepsinde değil, çoğu itemlara özgü şeylerdir. Mesela bir Sapphire Ring'de, daha demin mesela şurada gösterdiğim Topaz Ring'de ne kadar Topaz Ring toplarsanız toplayın, şurada gördüğünüz üstteki to Lightning Resistant dediği yüzdelik özellik hep olacaktır. Bu onun implicit modifier'dır. Aynı şekilde Sapphire Ring için de öyle. Ne kadar Sapphire Ring bulursanız bulun, ne kadar toplarsanız toplayın, burada hep yüzde olarak bir cold resist verecektir. Bu eşyaların implicit modifier'dır. Hiçbir şekilde de currency ile bu özellikler, yani şu özellikler değişmez. Alttaki gördüğünüz hemen çizgiyle ayrılmış, altta gördüğünüz özellikler ise bu eşyaların explicit modifier'larıdır. Bu eşyaları birçok özellikle, birçok currency ile değiştirebilirsiniz. Buna da explicit modifier deniyor. Bir de mod pool dediğimiz, mod havuzu dediğimiz bir şey vardır. Itemların alabileceği explicit'leri vardır. Nedir bunlar? Mesela bir Axe'in Physical damage alabildiği gibi body armor alamaz. Body armor'un artı %10 increased armor alabildiği yerde de X alamaz. İşte buna biz mod pool diyoruz. Bu rehberde weight sisteminden kayan çok girmeyeceğim. Çok karmaşık ama kısaca bilmen gereken şeyi söyleyeyim. Weight dediğimiz şey bir modifier'ın bir item üzerinde görünme olasılığını belirtiyor. İşte bazı modlar, bazı özellikler bazı itemlarda daha nadir gelirken işte crafting ve identify ile bir item'da belirli bir modun görünme olasılığı o modifier'ın weight'i olarak adlandırılıyor. Mod pool da iki bölüme ayrılmış. Bunlardan bir tanesi prefix ve suffix. Bu ayrım ileri crafting yöntemlerine yardımcı oluyor. Mesela resist modifier veya damage modifier gibi tek bir türden aşırı mod olmasını engellemek için bu şekilde ayrılıyor. Mesela resist genellikle suffix'tir. Bir body armor üzerinde 4 suffix olabilseydi aşırı miktarda resist'e sahip bir body armor olurdu. Bunu engellemek için rare item en fazla 3 suffix'e sahip olabildiğinden en fazla 3 resist olabiliyordu. Bunu öğrenmenin, bunu anlamanın yolu da oynaya oynaya tecrübe kazanmak. Başka bir yolu yok. Item rarity'ye gelelim. Item rarity de bir item'ın kaç modifier alabileceğini etkiler. Beyaz renkli normal item dediğimiz itemlar da hiç modifier yoktur. Mavi renkli dediğimiz magic dediğimiz sihirli itemlarda da iki tane modifier vardır. Biri suffix, biri prefix olmak üzere. Şeyde de sarı renkli rare dediğimiz itemlarda da toplamda, yani nadir itemlarda da toplamda 6 tane mod vardır. 3'ü suffix, 3'ü prefix olabilir. Unique, turuncu renkli unique dediğimiz şeylerde de itemlarda da eşyalarda da currency ile değiştiremezsiniz dediğim gibi. 6'dan fazla mod da olabilir bunlarda. Gelelim local modifier'a. Local modifier nedir? Base ID, yani base demiştim ya en başta. Şu üstte yazan işte physical damage, lightning damage, critical hit chance, attack per second. Bunlar base'leri bir item'ın. Explicit modifier'ların, yani altta daha demin bahsettiğim explicit modifier'ların etkilediği şeylere local modifier deniyor. Yani nasıl? Örnek veriyorum. Bakın burada physical damage mavi renkle yazılmış. Lightning damage de sarı renkle yazılmış. Yani bu base'ler explicit'ler tarafından etkilenmiş. Nasıl etkilenmiş? Bakın, increased physical damage ile etkilenmiş. Adds to physical damage ile etkilenmiş. Yani physical damage etkilendiği için mavi renkle yazılmış. Aynı şekilde adds to lightning damage ile etkilendiği için lightning damage'i sarı renkle belirtmiş. Lightning damage etkilenmiş. Burada increased stun duration var. Critical hit chance olmadığı için bakın beyaz renkle yazılmış. Yani bir etkileme olmadığı için. Increased stun duration'da yaratıkları ne kadar stunladığınızın, yani ne kadar uzun süre stunladığınızı gösteren bir özellik. Bir tane daha örnek göstereyim bununla ilgili. Burada bir eldivenimiz var. Bu eldivende mesela Evasion Rating ile Energy Shield mavi renkle yazılmış. Yani burada Increased Evasion and Energy Shield'dan etkilenmiş. %42 oranında bir artış sağlanmış. Bu şu demek değil, sakın bunu şöyle böyle anlamayın. Mesela 1000 evasion'ınız var ve 1000 Energy Shield'ınız var. Bunu taktınız, 1420 oldu. Böyle bir şey değil. Bu item'da gösterilen rakam kadar artar. Sakın böyle bir şey algılamayın. Bu sadece local base, yani base'i etkiler. Local modifier olur. Bir de global modifier diye modifier'lar var. Global modifier'da karakterimizin bütün temel statlarını arttıran modifier'lara diyebiliriz. Örnek veriyorum, artı 10 dexterity, artı 50 maximum life gibi statlarda global diyebiliriz. Yani global modifier diyebiliriz. Ve son olarak gelelim item level'a. Item level burada mesela görüyorsunuz, body armor item level 52 diyor. Item level bir item'da ne kadar bir özelliğin ne kadar yüksek kalitede geleceğini gösterir. Yani tier'ını gösterir. Mesela burada bakın T2, Tier 3, Tier 3, Tier 10, Tier 5 diye gösteriyor. Yani tier'ı ne kadar yüksekse o özelliğin geldiği rakam o kadar yüksek olur. Yani o özellik üzerinden çok daha iyi statlar elde edersiniz. Bunu da item level'ı etkiler. Item level'ı yüksek itemlar bulmanız için area level'ı, yani girdiğiniz map'lerin yüksek tier'lı olması lazım. Yani campaign modu, campaign alanında yüksek item level'lar bulamazsınız ama yani yüksek şeylerde, tier'lı map'lerde, yani tier 15 map'lerde, tier 16 map'lerde yüksek item level'lı eşyalar bulabilirsiniz. Bu eşyalarda da yüksek tier'lı özellikler yakalayabilirsiniz. Bu özellikleri de nasıl elde edeceksiniz? Örnek veriyorum. Increased Physical Damage yüzde mesela tier 2 gelmiş, 155'e 169 arasında diyor. Burada 161 gelmiş. Bunu 169 yapmanız için Divine Orb kullanmanız gerekiyor. Bu video bu kadardı. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone olmayı, yorum yapmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Elimden geldiğince temelden, en basitten anlatmaya çalışıyorum. Yavaş yavaş ilerleyeceğiz. Daha da ileri yerlere gideceğiz. Dilim döndüğünce anlatmaya çalışıyorum. Hepinizi seviyorum. Sağlıcakla kalın.